Evet, Ataşehir'in sesi izleyicileri. Şu anda Ataşehir Site Taksi'deyiz. Ekrem İmamoğlu'nun beş bin taksi proje için bakayım sitedeki taksi şoförleri ve sahipleri ne diyor bu konuda. Merhaba. Bu Ekrem İmamoğlu'nun beş bin taksi projesini ne düşünüyorsunuz?
Uygun görüyorum. Ee, düzgün çalışma olabilir. Yani halk içinde iyidir yani. Onun için tavsiye ediyoruz yani arkadaşlar olarak. Hepimize hayırlı olsun. Teşekkürler.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi Sayın Başkan Ekrem İmamoğlu'nun yapmış olduğu proje daha çok kendi belediyesine dönük bir projedir. Yani bugün taksicilerin yüzde seksenine sormuş olsan projeye karşı gelirler. Karşı gelme sebepleri şudur. Bir defa ticari taksi camiasında bir düzen yok. Çıkacak olan çıkacak olan düzende çıkacak olan düzende şu anda taksiciler evine ekmeğe zor götürdüğü için Sayın İmamoğlu'nun yapmış olduğu politika yanlıştır.
Korsan çok.
Direkt söylüyorum. Direkt yani bu eğer şan, sansürsüz, kesintisiz bir yayınsa direkt söylüyorum görüşlerimi.
Evet, kesin.
Yani şimdi üç artı bir, üç artı bir diyor, sekiz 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 diyor. Nakiti kaldıracak, akbile çevirecek. Ee, belediye bünyesine taksiyi bağlayacak. Peki bu yıllardır emeğini vermiş ticari taksi sahipleri bunlara nasıl bir sistem koyabilecek?
Allah herhalde öyle giderse düşüş de olur şeyler.
Yani demek istediğim bundan ibaret. İmamoğlu'nun yapmış olduğu şu anki beş bin ticari şey yanlış.
on sekiz
beş bin taksi çıktığı zaman artı yirmi üç bin demek. Bu birçok garibanı ekmenden etmek demek. Artı altmış milyon, altmış milyonun içinde en az otuz milyonda boşanmaya sebep olmak demek. Ben belki taksiciliği bırakıp başka bir iş yapmış olabilirim.
Yani şu an
Yapa, yapabiliyor olabilirim ama bunu çekirdekten, taksicilikten yetişen arkadaşlarımız var. Baba mesleği. Bunların birçoğu şoförlük bile yapamaz. İmamoğlu önce Sayın Başkanımız bunu dartacak, ölçecek, biçecek, ona göre hareket edecek. Böyle ben dedim olduğuyla olmaz bu işler.
evet. Normalde toplam on sekiz bin, yani küsuratlı ama on sekiz bin diyelim.
Yolcu mu?
Ya on sekiz bin altı yüz civarı var, evet.
Taksi var ama
on sekiz bin altı yüz civarı var.
yeterli mi yani bu taksiler?
Var, var.
beş bin taksiye ihtiyaç yok o zaman.
Fazla. Şu an on sekiz bin altı yüz bile fazla. Ticari taksinin yoğun olduğu günler, cumartesi öğleden sonra, cuma öğleden sonra, Vesaire bir de sekizde on arası bir yok çeker. Diğer saatlerde taksiciler para kazanmak için birbirini öldürür. Bu şekilde yani.
Korsanları da aydınlık.
Artı bir o kadar korsan var. Bak artı bir o kadar korsan var.
Bazen biz görüyoruz yani. Benim de şahit oldum ama bu kısa mesafe almıyor bazı şoförler.
Kısa mesafe olayı bu bizim daha çok yeni neslin çıkan taksici arkadaşlarımız var. Birkaç yıllık işte mesleğinden olmuş. Oradan olmuş, buradan olmuş. Bir de böyle hazır parayı sever. O şekilde yani, yoksa bizim burada bulunan arkadaşların bir tanesinden ben bu şikayeti duymadım.
Günlük hayatı
Evet.
Biz siteler taksi olarak Ataşehir Mevlana Mahallesi durağında biz de böyle binde bir çıkar bu tip şikayetler.
Yani hayat yolcu senin.
Aksine biz arabalarımıza yolcu yerine bavul koyarız. Onu yükleriz, bunu yükleriz. Gene de böyle müşteri inciltecek şekilde paralar talep etmeyiz.
Evet.
Yani benim demem bundan ibaret söylemek istediklerim.
Teşekkür ederim.
Başka da bir şey söyleyecek arkadaşım varsa buyursun.
Var mı başka soru?
Var mı arkadaş?
Aynı düşünceye sahibiz. Herhangi bir sıkıntı yok.
Siteler taksi buyurun. Buyurun.
Sağ olun. Görüşürüz.
Tabii dört dakikada orada.
Kimler faydalanacak, kimler faydalanmayacak? Yani bu önemli. Şoförlere mi yarayacak, mal sahiplerine mi yarayacak, yandaşlara mı yarayacak, kime yarayacak? Önemli olan bu.
Evet.
Yani şimdi şöyle bir şey var. Ekrem İmamoğlu tamam, sevdiğim bir abimiz, başkan. Sıkıntı yok. Başkanlığı da güzel. Ama şimdi kimden yana olacağı önemli benim için. Benim burada yirmi altı tane aracım var. Şoför, kiralıkçı. Ha onlar faydalanacak mı, faydalanmayacak mı? Ben onun peşindeyim. Başka da bir şey demiyorum yani. Şimdi bak burada plaka sahibi de var, kiralıkçı arkadaşım da var. Şimdi beş bin tane çıkartmakla bu iş olmuyor abi. Yani beş bin tane çıkarsın, çıkartmasın demiyoruz ama çıkartıp da şoför milletini, he, ona geleceğim abi, daha, daha gelmedim yani. Şimdi abi plaka çıkartmak önemli değil. Araba da çıkartırsın, plaka da çıkartırsın. Şimdi bak piyasada binlerce korsan var. Millet korsana biniyor. Bu korsanı önleyebiliyorsa yapsın. Biz de destekçisi olalım. Ama korsanı bitiremiyorsa bu işe hiç kalkışmasın. Harbiden kalkışmasın yani. Kendine yazık eder. Başka kimseye bir şey olmaz yani.
Önceden Uber vardı, şimdi korsan var.
E ya, yok, Uber varken de korsan vardı abi.
Yani fazla yoktu ama değil mi?
Vardı abi. Nasıl yoktu?
Var mıydı?
Vardı abi.
Evet.
O zaman da vardı. Hala var yani. Bunun önüne geçemedikten sonra elli bin tane de plaka çıkartsa fark etmez abi.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Haklısın.
İlk önce sistemi değiştirecek.
Ya abi trafik mırafik. Ya şimdi trafiğe kimse çözüm bulamaz. Bulamaz abi. Bak şimdi abi sen burada ne kadar yol yaparsan yap. Yol yaparsan yap. Bu trafiğe çözüm bulamazsın. Birinci Boğaz Köprüsü yapıldı. Dediler ki trafik düzelecek. İki yapıldı düzelecek. Üç yapıldı düzelecek. Hangisi düzeldi? Hiçbir şey düzelmez abi. Trafiğe, trafiğe hiçbir zaman çözüm bulamazsın abi.
Bulunmaz zaten.
Heh.
Her, herkesin altında bir araba var mesela. Onun için.
Ya abi şimdi bir evde üç tane dört tane araba olursa, toplu taşımayı kullanmazsa sen ne yaparsan yap sıkıntı. Fark etmiyor yani. Evet, başka bir soracağım soru var mı abi?
Valla bu şey e, ben de bazen şey yapıyorum ama bu bazı arkadaşlar taksiciler kısa mesafe almıyor. Bu konuda ne düşünüyorsun?
Vallahi benim hiçbir şoförüm kısa mesafe almıyor diye bir şey yok. Alıyor. Almıyor dediğin yani onu Taksim'dekilere soracaksın abi. Kısa mesafeye ne alıyorlar ne almıyorlar oraya git araştırın. Bizim bu duraklarımızda kimse kısa mesafeye itiraz etmiyor.
Ya burada değil, ben Kadıköy'de rastladım da dedim.
Kadıköy'de mi rastladın?
Aha, aynı.
Abi Kadıköy'deki demek ki kısa mesafe sevmiyor. Yani onlara da yönetimdeki insanlar bakacak. Ben bakmayacağım.
Evet, o işte yaşın yanında kuru da yanıyor o yüzden.
Yani şimdi benim şoförüm on beş lira on üç liralık yere gidiyor. O oradakini beğenmiyorsa müşteri yüz elli üç arayacak, şikayet edecek.
Evet.
Verecek plakasını, şikayet edecek. Bu kurumu niye kurmuşlar? Şikayet kurumunu yüz elli üçü. Ha o da ilgilenmiyorsa o zaman CİMER'e başvuracak abi.
Evet, doğru.
Yani müşteri kendi hakkını savunacak. Taksici de kendi hakkını savunacak abi. Başka da bir şey yok.
Evet. Ya bu diyorsanız beş bin takside gelse bu iş olmaz yani.
Abi beş bin takside gelse olur. Ama ne taraftan olur onu başkan çözecek. Yani yandaşa mı gidecek? Abi şimdi bak şöyle bir şey var. Şimdi beş bin tane araç çıktı. Ne sistemde olacak bu?
Vallahi üçlü var diye şeklinde yapacaklar ama nasıl yapacaklar bilmiyorum yani.
Abi bu halk otobüsü değil, minibüs değil, üçlü var diye olmaz.
Ne bileyim öyle diyor.
Belediyenin kendi mensubundan mı çalışacak? Ha?
Demek ki bazı
Devlet memuru mu çalışacak abi üçlü var diye?
demek ki öyle olacak.
Öyle bir şey yok abi. Takside onu yapma şansı yok. Akbil'le mi çalışacak bu?
Demek ki ya akbil olayı olacak bilmem ne deyip duruyorlar ya.
Ya abi o sistemi oturtturamaz. Yani dediği sistem o oysa oturtturamaz abi. Öyle bir şey yok. O sistemi yaparsa oturtturamaz. Akbil sistemi hiçbir taksici. iki yüz liralık yere gitti şimdi müşteri. Ne yapacak? Akbil mi çekecek? Dıdıt dıdıt mı yapacak abi?
Çeke, çekemez zaten, akbil çekemez onu da.
Ee, yani şimdi sen o sistemi oturtturman için kısa mesafeler için taksi çıkartıyorsun. on üç lira dıdıt, on üç lira dıdıt. Başka bir şey olmaz yani. Her durağa beş tane vereceksin. Kısa mesafeler onlar gidecek. O sistemi oturtturamaz abi. Benim diyecek başka bir şeyim yok dayı. Arkadaşlara sor.
Sizler ne düşünüyorsunuz?
Gerçi sende maske yok mu?
Maske yok ya. Ee, düşünülecek bir şey yok abi. Hakkımızda hayırlısı olsun her şeyin. beş bin tane plaka bence çözüm değil. Otosenterlardaki kiraları aşağı indirsinler. dokuz buçuk on lira gibi.
Korsan önlesin abi, söylesene korsanı önlesin.
Tabii korsan da en önemli faktörlerden biri. Yani korsanı zaten kesinlikle bitirmesi gerekiyor. Onun dışında turizm ajanteleri zaten V I P transferlerini yapıyor. Devlete vergisini veriyor. Ticari taksi plaka sahipleri de otosenterlara götürüp araçlarını bıraktırmasın.
Şeyden almıyor musun?
Şoförleri çalıştırsın, sigortalarını ödesin. Böylelikle otosenterlardaki prim artmasın. Yani dokuz buçuk on bin lira gibi kiralar yazık günah. Zor bir süreçten geçtik. Şu an bütün plaka sahipleri kiraları tam almanın peşine düştü. Çoğusu insaflı çıktı, çoğusu insafsız çıktı. Onun yanı sıra ben bir kiralıkçı olarak galeriye dünya kadar borcum oldu, ödeyemedim. Ödemeye çalışıyorsun, her gün, gün geçtikçe içeri giriyorsun, batıyorsun. Hani bunun bir sonucu yok. Ekrem İmamoğlu başkan buna nasıl bir çözüm bulacak? Yani Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. İlk hedefi neden beş bin tane ticari taksi oldu? Yani nasıl bir rant olacak?
İlk icraatı bu zaten. Başka icraat.
Yani bu belediyenin kasasını mı dolduracak, halktan yana mı olacak?
Siz biliyor musunuz başka icraat?
E, onun yanı sıra İstanbul'da zaten trafik almış başını gitmiş. Hani nasıl bir düşünce içindeler? Yani bunu halka detaylı bir şekilde anlatırlarsa, geçen ben kendisini dinledim.
Yani benim, benim kanaatim bu.
Hani daha düzenli olacak, daha tertipli olacak. Ya nasıl bir araba getirecek? Mercedes mi koyacak? Audi mi koyacak? Ya zaten bu arabalar günde dünya kadar kilometre yapıp zaten yıpranan arabalar. Onun dışında zaten şoför yarım gün çalışıyor. Aldığı limit belli. Arabaya yazdığı para belli. Sektör belli. E şu an yok. Yurt dışı uçakları kapalı. Havalimanlarına doğru düzgün yolcu gelmiyor. E dışarıdaki yolcu minibüs gelmiyor. Dört kişi bir araya gelip adam başı üç lira verip taksiye biniyor. Gideceği yere tek tek dağıtıyorsun. Yani yazık günah. Gerçekten yazık günah. İnşallah halktan yana olur. Şoförlerin kıymeti bilinir. Yeri geldiği zaman bir hamile bayanı hastaneye yetiştiriyorsun. Yeri geliyor kalp krizi geçiren bir hastayı hastaneye yetiştiriyorsun. Sınava geç kalan bir genç öğrenciyi okula yetiştirmek için yolda savaşıyorsun. Onun yanı sıra gaspçıyla uğraşıyorsun. Uyuşturucu müptelası insanla uğraşıyorsun. Ara sokağa çekip de senin cebindeki üç kuruş parayı almaya çalışan insanla uğraşıyorsun. Yani taksiciliğin sektörü sıkıntılı bir sektör. Ama hiçbir zaman kıymeti olmadı. Dünya kadar şoför arkadaşlarımız yollarda kalp krizi geçirip ölüyor. Trafik kazası geçirip ölüyor. Ha bu Allah katında olan bir şey. Bunun belediye veyahut da devletle alakası olan bir şey değil. Ama gerçekten yazık günah. Bu insanlar elli lira yüz lira alıp evine gidip de üç kuruş bir şey harcıyor zaten. Ertesi güne bir şey kalmıyor. Günlük çalışan bir insan. Benim diyeceklerim bu kadar. Hakkımız hayırlısı olsun. Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun. Bu, bu kadar.
Şey, ben şey yap.
Siz ne düşünüyorsunuz?
Yok yok. Abi korsan bitsin, ben başka bir şey düşünmüyorum.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Korsana hayır. Aynen, korsana hayır.
Mustafa dayı.
Başka bir şey istemiyoruz. Korsan olmasa herkes ekmek yer bence.
Nerede Mustafa dayı?
Bu kadar.
Yani bak bu gençler çoluk çocuk bakıyor abi.
Aynen. Korsana hayır yani.
Konuşun oğlum işte.
Korsanı kaldırsın.
Sen nasıl bir şey yaptın?
Belediye on bin tane daha taksi koysun. Bütün taksiciler de para da kazanır, ekmek de yer.
Güvenli.
Korsan yani bizim ekmeğimizi alan sadece korsan.
Tamam semtten işte. Sessiz almışsın da nereden aldın ya?
Başka bir şey yok yani. Bu kadar.
Sado'yu arayın alsın abi o.
Belediyemizden korsanı engellemesini istiyoruz.
Düzelsin.
Başka bir şey yok.
Kendi telefonundan yapmışsın. Sen konuş.